Umarım karanlıktan korkmuyorsundur. Perili bir arayış zamanı geldi. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Gözüne kestirdiğin bir model var mı? Mükemmel. En iyi tarz böyle yapılır. İşin bittiğinde onay imine dokun. Meyve gibi tarzsın. Gerçek olmak için fazla iyi. Meyve gibi tatlı bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bunların hepsi mükemmel. İstediğini seç. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok sevdim. Sanki bu benim doğum günüm. Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Vay canına, parıl parıl. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok güzel. Şimdi büyük bir sürpriz için ipi çek. Büyüleyici. Bir fotoğraf çek ve anı kaydet. Hazır olduğunda fotoğraf çekimi için poz ver. İstediğin fotoğrafı çekmek için çerçeveyi sürükle. Fotoğrafı çekmek için düğmeye dokun. Vay canına, burada tüylerim diken diken oluyor. Işığa dokunup yeni bir bölgeye sürükle. Unutma, bir obje bulmak için ışığa dokun ve sürükle. Sen tam bir arama ustasısın. Harika! Ne kadar da heyecan verici bir macera. Sen tam bir arama ustasısın. Bir hediye kazandık. Acaba bu ne? Yeni bir elbise. Oh la la, bu çok şık ve üstüme tam oturdu.